Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Charlie Charlie oynuyoruz. O zaman başlayalım. Korkutucu olacak, haberiniz olsun, jumpscare olabilir. Geçelim. Başlıyorum arkadaşlar. Ne diyeyim? Charlie Charlie, beni görebiliyor musun? Ne diyor? No mu diyor? No mu diyor? Yoksa yes mi diyecek arkadaşlar? Bence no diyecek. Arkadaşlar beni biliyor, beni görebiliyormuş. O zaman Charlie Charlie, sen yaşıyor musun? Sen yaşıyor musun? Yaşıyormuş. Charlie Charlie, sen insan mısın? Sinirlendi. Arkadaşlar sinirlendi. Ne sormuştum ben? Ne yaşıyor musun diye. İnsan mısın diye sormuştum. İnsan mısın? İnsan mısın? Sormamıştım galiba. Ne sordum hatırlamıyorum. Charlie Charlie, bana yüzünü göster. Bana yüzünü göster. Arkadaşlar. Charlie Charlie, bana yüzünü gösterir misin? Arkadaşlar bir reklamı bile çok korkunç. Görüyor musunuz? Reklamı bile aşırı korkunç. Reklamı bile aşırı korkunçsa yani ben bilmem. Bana yüzünü gösterir misin demiştim. Ve cevabı no mu? No mu yes mi? Yes'miş. O zaman neden göstermiyorsun? Merak ediyoruz ya. Ben bakmayacağım. Korkuyorum çünkü. No mu diyecek? İnşallah no der. Yes çıktı. Arkadaşlar. Ne sorayım? Charlie Charlie, beni tanıyor musun?
Arkadaşlar bu ne? <laughs> Çok komik. Bunlar ne? Eski çağlarda yaşayan birileri mi acaba? Olabilir. Eski çağlarda yaşayan birileri olabilir bence bunlar. Tamam arkadaşlar. Arkadaki seslerden şey yapmayın siz. Annem, anneannemle konuşuyor da. Arkadaşlar bir dakika. Siz ne çıktığını söylersiniz. Lan. Arkadaşlar bir şey mi oldu? Bir ses duydum da. O yüzden sorayım dedim. Charlie Charlie. Seni görebiliyorum. Çok saçma bir şey sordum ama. Sormadım aslında, söyledim. Charlie Charlie, sen kendini görebiliyor musun? No. Peki sen bir hayalet misin yoksa değil misin? Hayalet mi yoksa değil mi? No. Sen bir canavar mısın? No. Bize yüzünü göster. Arkadaşlar. Yüzünü gösterecek mi? Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Gördünüz mü? Yok artık. Yüzü çok korkunçtu. Arkadaşlar yüzü korkunçtu ama gerçekten. Yüzü gerçekten korkunçtu bu arada. Arkadaşlar kalem gitti. Charlie Charlie bize neden yüzünü gösterdin? Kalem orada duruyor. Arkadaşlar baga girdi. Baga girdi. Arkadaşlar oyun baga girdi.
Reset de yapamıyorum çünkü reklam ne oluyor? Ben size reklam izletmek istemiyorum. Birazdan yani eğer şey olmazsa yani geri gelmezse video bitecek arkadaşlar. Çünkü resetleyemiyorum. Oyun bug'a girdi ve çıkamıyorum. Eğer çıkarsam zaten size kötü şey yapmış olurum. Ki reklam çıktı arkadaşlar, ne yapacağım? Oyunu bug'a soktum. Arkadaşlar ben bittim. Oyun bug'a girdi ve oyunu düzeltemiyorum. Arkadaşlar oyunu düzeltemiyorum. Arkadaşlar oyunu düzeltemiyorum. Charlie, Charlie kalemi geri getir. Arkadaşlar kalem geri gelmiyor. Kalem geri gelmiyor arkadaşlar. Ne yapacağım? Arkadaşlar kalemim geri gelmiyor. Kalemim dedim, kalemi geri gelmiyor. Ve biz şu anda nasıl oynayacağız bilmiyorum. Yani anladığınız üzere şu anda hiçbir şey yapamam. O yüzden resetliyorum. Ee, arkadaşlar siz göremediyor, siz göremiyorsunuz ama video çekerken bir şey çıkıyor. Orada ise on olduğunda videomuz bitecek. Yani şu anlık az kaldı. Ara sıra o tak tak sesleri tabletten geliyor bu arada. Yanlışlıkla tablet düşürmek üzere falan oluyorum. Ama bu dolaptan geldi bu sefer. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çok zor.
Susamışken gönlüm aşka sevgiye, getirdim deliye. Arkadaşlar lütfen mutlaka denemelisiniz. Aşırı kolay. Her şey düzenli kategorilerde elinizin altında. Tek dokunuşta kayda girip hemen üstelik pes etmeyin. Hemen.
Arkadaşlar bir dakika, çok kıstım. Arkadaşlar reset yapamadık. Ha, reset yapmışız, tamam. Charlie Charlie çok az zamanım kaldı. Lütfen bize bir daha zamanını göster. Çok saçma oldu zamanını.
Charlie, Charlie, çok az zamanım kaldı. Lütfen bize bir daha yüzünü göster. Charlie, Charlie, gerçekten diyorum. Çok az zamanım kaldı. Arkadaşlar, video bitti. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Sadece bugünlük videomuz bu kadardı. Ve bugün üst üste üçüncü videomu çekiyorum. Yani çok zor. Ödevlerim daha duruyor. Ödevlerimi yapmam lazım. O yüzden videomuz burada bitti. Görüşmek üzere. Bay bay.